Çürüklerden korunmak için yapılan koruyucu uygulamalar nelerdir? Diş fırçalama ve beslenme önerileri dışında bir de biz hekimlerin yaptığı koruyucu uygulamalar vardır. Florür uygulamaları ve fissür örtücü uygulamaları klinikte en çok başvurduğumuz yöntemlerden ikisidir. Florür vücudumuzda mineralizasyonda görev alan önemli bir elementtir. Yani diş ve kemik yapılarının yeterince sert ve güçlü olmasında etkisi vardır. Özellikle dişler çıktıktan sonraki bizim yaptığımız uygulamalar bakterilerin dişlere yapışmasını önlemekte ki bu da çürük oluşumunun önlenmesi demektir. Başlamış çürük dokusunu geri döndürebilmekte, oluşmuş çürüklerin ilerlemesini önleyebilmekte ve hassasiyeti azaltıcı etkisi de bulunmaktadır. Özellikle ağız hijyenini yeterince sağlayamayan çocuklarda bu uygulama çok önem kazanmaktadır. Yeni dişlerin çıktığı dönemlerde bu uygulama çok destekleyicidir. Çocuğun çürük aktivitesine göre biz bu uygulamayı 3 ya da 6 ayda bir yapabilmekteyiz. Uygulama son derece kolay olup çoğu çocuk buna yeterince uyum göstermektedir. Krem formunda bir preparat yalnızca kurutulmuş dişler üzerine sürülmekte, tükürük emici yardımıyla ağız içine gelmesi önlenmekte ve çocuğun yutmaması sağlanmaktadır. Klinik ortamda ve hekim tarafından uygulanması daha doğru olur. Bir de yine çocuğun iyi uyum gösterdiği bir uygulamamız daha var. Bu da fissür örtücü. Dişler üzerine dikkat edersek eğer bir sürü girinti ve çıkıntılar bulunmakta. Bu girintiler bakterilerin, yemek artıklarının kolaylıkla biriktiği ve uzun süre burada bulunduğunda çürük oluşumunun çok hızlı gerçekleştiği yerlerdir. Özellikle dişler yeni çıktığında bu girintiler çok daha derin ve çocuğun bu bölgeleri temizlemesi çok zordur. Biz de bu bölgelerde yemek artıklarının, bakterilerin birikimini önlemek amacıyla çocuğun da temizlemesini kolaylaştırmak için dişlere hiç dokunmadan sadece pürüzlendirme yoluyla bu girintileri çok akışkan bir dolgu malzemesiyle kapatarak kaygan bir hale getiriyoruz. Yani dişe hiçbir zarar vermeden sadece koruyoruz.